Selamünaleyküm abilerim, kardeşlerim. Cumhuriyetimizin 100. yılı kutlu olsun, mutlu olsun, mübarek olsun. Neden mübarek olsun? Çünkü şehit kanlarıyla, gazi kanlarıyla kurulmuş bir cumhuriyetimiz, devletimiz var. Dolayısıyla mukaddestir. Dolayısıyla kutsaldır. Dolayısıyla herkes bu değerlere, bu kutsala sahip çıkmak zorundadır. Kuşlarımı tarif edeyim. Sarılar büyük ihtimal erkek. Şu banko erkek, şu banko erkek. Öbürküsü dişi de çıkma ihtimali var. Öbürküsünün. Onlara erkek diyelim. Siyah beyaz balina şeylerse orka balinalar ise abiler bunlar lahor, lahor. Desen olarak bu katil balinalara benziyor bu siyah beyazlar. Orka balinalar var ya. Sahibi der ki onlar da büyük ihtimal dişi çıkacak der siyah beyazlarla alakalı. Dolayısıyla böyle bir kadro var. Bunlar 1,5 lira. Çok düşünmeyin, kaçırmayın. Yani bak çok iriler. Zaten onlar büyükler yani yaş olarak. Yaşlı da değiller, yanlış anlamayın, gençler. Bunlar daha yavru. Bunlar daha çok daha genç. Bunlar da büyüyecek, kasa yapacak. Büyüyünce, irileşince en az bunlar kadar olacaklar bunlar da yani. Kaçırmayın derim. İnanın para değil. Videoyu çok çok uzun tutmanın anlamı yok. Alın, uçurun, kaçırın, besleyin. Bunlar sadece 1,5 lira. Güzellikler, güzellikler. Lahorlarımız çok güzel. Hindistan'ın Lahor şehrinden geliyor isimleri. Hindistan kuşu bunlar. Evet.